20 senedir yönetiyor biliyorsunuz Tayyip Erdoğan. Şu anda diyor ki ben diyor imar affını diyor en ağır kanun yapacağım diyor. Ama aslında imar affını 8 senedir düzenli olarak affediyor zaten. İmar affını veriyor. İnsanlar enkazın altında kaldı. Bakan kurum çıkıyor diyor ki 90'dan önce diyor, yok 2000'den önce diyor yapılmıştı diyor hepsi diyor. Nerede 2000'den önce yapıldı? Çeksinler Hatay'ın resmini, çeksinler Adıyaman'ı, çeksinler Malatya'yı. Nerede 2000'den önce yapılmış? Ya milletin gözünün içine baka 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 sürekli yalan, yalan, yalan. Din siyaseti. Bıktık artık ya. Bıktık ya kardeşim, bıktık bu insanlardan. İstemiyoruz artık ya. Artık farklılık olsun, farklı insanlar gelsin. Bu nedir, bu rezillik nedir ya? İnsanlar enkazın altında kalmış. Birisi istifa etmiyor ya. Kim suçlu kim? Kim suçlu? Kim kentsel dönüşümü kim yapmadı? İmamoğlu mu engelledi? 8 yıldır imar affını İmamoğlu mu yapıyor? Kim yapıyor kardeşim? Bunu neden kimse sormuyor ya? Bu nedir? Din siyaseti nedir ya? Kardeşim millet uzaya gitmiş maden arıyor. Maden, maden. Uzaya gitmiş maden arıyor. Bunlar petrolü nerede buldunuz? Bir Karadeniz gazı, iki tane şey İHA SİHA. Kardeşim oluyor mu ya? Millet uzaya gidiyor ya. Uzaya maden arıyor ya. Bunlar ne yapıyor? Hiç hiç bu kadar. Bay bay.